Merhaba arkadaşlar.
Ka
Bugün yanımda yeni bir arkadaşım var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlarım.
Yanımda Enes var. Böyle yapabiliyoruz. Şimdi sizinle birlikte oyun oynayacağız. Ben akıllı çay bardağına bakmak istiyorum.
Hmm.
Elimi bozdu.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bardak tutalım.
Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Hı hı.
Tamam.
Biz tuttuk.
Hadi başlayalım.
Biz tuttuk. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar şu anlık dönüyor, dönüyor, dönüyor. <laughs>
Ben de dönüyorum onunla birlikte.
Bu olmaz.
<laughs> Of, çıktım ya.
Savet'e girle oynayalım. Oo, bir sürü mü var?
Arkadaşlar dün ben yeni bir oyun yükledim. Onu kimse bilmiyor.
Spike Sanat. <gasps> He, bu oyun şey değil mi?
Ha. Bir dilce konuş.
Bu dil bilimi.
Dil bilimi, evet.
Dil bilimi. Şey.
Önce Hera, Hera.
Evet. So.
Sağ ol, var ol, sağ ol, var ol. Ne söyleyeyim?
Neyse. Buraya yazın.
Ne diyelim? Bize çıktı maşallah.
I love U N S get such a thing friends.
I love you N S G C O. Ah, okuyamadım.
Bir de diyeyim. Bu ne?
En iyisi biz kamerayı şuraya taşıyalım. Hı.
Amir brother.
Emir Botlar.
Go.
Do not subscribe to the world of your name, the name of many a noise.
Doğa
İner dur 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 dur. dur. İner. Ya.
Ya bu sefer de bu tarafa çıktı.
Descends work.
Ben kısa ya.
İner çalış.
Şimdi acaba film açılacak mı?
Din kültür.
Onun şeyler olur.
Hadi.
İster istemez. Hadi bakalım.
Selena, Selena.
Arkadaşlar biz film açtık. Arka, arka dedim. Arka dedim.
Arkadaşlar. Hadi Ece'nin kanalına bakalım.
O kim kız? O kim kız? Yanıma yanıma.
Sana bir şey, senin sevdiğin bir şarkı var mı?
Ee, acaba.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Ben yaralı. Bu ne bu ne? Bu ne bu kim? Bu ne? Aa, Black Man Boy. Bak bak. Brawl Brawl oynuyor musun?
Beni bırakıp gittin, böyle
Onun ikincisi çıkmış.
Biliyorum.
çekersin.
Sen sus ya. Kafamı şişirdi. Kamera demedim ya. İlla da.
Brian.
Yok demiyorum. Ya sen de bir bırak ya.
Hadi hadi.
Attım kafadan bir şey. Hı. Uy.
TikTok'a bakalım.
Ha evet, Brawl Stars. Aferin. <laughs> İşte aklıma getirdin.
Ece bak, ilk ben oynayabilir miyim?
Brawl Stars olur.
Çok iyi biliyorum.
Tamam bak. Oyna.
Arka <gasps> hepsini video, hepsini videoda değil.
Ben nasıl oynandım?
Arkadaşlar vi videoyu bitirelim artık.
Arkadaşlar
Videomuz bu kadardı.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.